Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve başlar başlamaz Creeper Creeper geldi. Creeper arkamda patladı az önce, haberiniz olsun. Değişik bir yerde patladım. Hiç ağacı olmayan bir yerde. Ama köy olmamız çok kötü. Çünkü ben oyunda köy bulmak dünyanın en zor şeyi gibi. Ne haber koyun? Gel buraya. Ölmüyor. Koyun ölümsüz çıktı diye düşündüm, çıkmamış. Ölümsüz. Sen de gel. Tavuk gel. Ne oldu? Aralar bir şey oldu, anlamadım. Acıkmışım zaten. Şunu da yiyeyim. Arkadaşlar böyle olmayacak. Ben biraz odun kaçıp geliyorum. Tamam. Neyse görüşürüz. Evet arkadaşlar. Olduğu gibi odun kasmayı başardım. üç altmış dörtlük odun kastım. Şimdi ben bunları e, dönüştürürsem ne olur? Gel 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 gel. Arkadaşlar zengin olduk. Arkadaşlar ya biz gitgide netherite da alırım ya ben. Netherite da toplamaya başlarım. Oldu. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yani benim oyuna başla başlaması not bana bir beş tane bundan, iki tane bunlardan, üç tane demir vermiş. Daha yeni fark ettim. Demirle kazma yaparım arkadaşlar. Ve zengin oldum. Bir. Ben zengin olmayı nasıl başardım ya? Yüzlerce odunum oldu. Bir altmış dörtlük daha var. Topla topla. Hadi. Bir milyon odun geldi. Arkadaşlar bir milyon tane odun geldi be. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane altmış, on iki altmış dörtlük tahtam var. Tahta. Tahta. Bunlarla ilk yapacağım şey crafting table. Dur bir dakika ya. Aa, hepsi buraya toplanmış. Ana üç tane crafting table yapmışım. Bir şu çubuk. Çok fazla çubuk alayım.
Şimdi arkadaşlar bende bir taktik var. Şunları dönüştürüyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Yapıyoruz. Üç tane demir alıyoruz ama üçten var. Yanlış bilmişim arkadaşlar. Olmuyor. Bu taktiği de denemeyin. Arkadaşlar ben de bir soru. Kalkan mı yapsam yoksa kılıcım yoksa kazma mı yapayım? Kazma yapayım ya. Bittim. Neyse kazma daha önemlidir. Arkadaşlar şimdi bu kadar şeyim var. Oldu. Oyunu başlar başlamaz. Ben ne yaparım? Ne yaparım? Altı kazarım. Evet. Ama madenimizi yaptık. Maden yapmayı başardık. Kazmayı alırım. Maden yaparım. Taş kazarım. Ne fazla yaparım dedim he. Evet yaparım. Açıkmışım ya. Ben de hemen açıklıyorum arkadaşlar. Neyse. Ne çok Bu taşı ilk defa görüyorum. Brain. Neyse saçma ya. Ana ben buradan nasıl çıkacağım? Vallahi vurup. Gel buraya. Arkadaşını öldürdüm, seni de öldürdüm. Puh. Al sana puh. Ölsene. Arkadaşlar ölmüyor bu. Arkadaşlar ölümsüz çıktı, kaçın. İnşallah ölmez. E zaten ölecek.
İnek. Şu ineği gözüme kestirdim. Ama ondan önce envanter toplama. Vallahi bayağı bir şeyim olmuş ha. Sen nerede o inek? Nerede o inek? Gel sen buraya nine. Möyleme möyleme. Nine ol. Arkadaşlar benim daha maden kazmam lazım. Aşağılara inmem gerek. Sonra zırh yapmam lazım. Arkadaşlar şimdi ben biraz de, ben bir demir set mi olsam? Arkadaşlar ben sizin için hemen bir demir set olayım. Evet arkadaşlar sizin için üç altmış dörtlük odun, um, ne odunu? üç altmış dört neydi ya? Adını unuttum. Neyse arkadaşlar. altmış dörtlük demir topladım. Şimdi hatırladım. Ve he, benim çakmam crafting table şurada. Hmm, crafting. Biraz crafting table çılgını olabilirim. yirmi bir, otuz sekiz, yirmi dört, yirmi yedi arkadaşlar. Ana, diğer üç demir de burada. Arkadaşlar demir topladığıma göre bir şey yapabilirim. Yapamadığım bir şeyi yapabilirim. Yapıyorum. Tamamdır. İnşallah gelmiştir. Ha. Aa, yaptık arkadaşlar. Sonunda. Kalkan da elimizde. Oh. Akşam olmuş. Oh. Bu ne ya? Ana. Nabnet mi orası? Nabnet ne ya? Vallahi nabnetle. Nabnet ne acaba?
Aralar aralar akşam oluyor. Ben ne yaparım söyleyeyim mi? Direkt ve kılıç kılıç yapmayı unuturum ve ölmeye giderim. Anacığım. Anne. Arkadaşlar. Sabaha kadar burada bekleyeceğim. Sabaha kadar. Şimdi crafting'e giremiyorum. Gir crafting'e. Al şunları. Aralar. Zorluk. Zorluğu kolaya mı alsam hatta? Neden zorluğu ben normale alıyorum ki? Kolaya almak daha mantıklıydı. Evet. Sizin düşündüğünüzü ben de düşünüyorum. Diyorsunuz ki abi neden sen demir set kastın? Diyor, diyorsunuzdur. Elmas bulamadım çünkü madende. Allah'a ekber. Okuçu. Ya benim canım am. Ya şuraları kapatayım.
Tamam. Arkadaşlar burası zombi bastı. Vallahi bitti. <coughs> Evet arkadaşlar hastayım. Hastayım, doğru bildiniz. Yüzde yüz bildiniz. Video çekiyorum. Allah'ım ya Rabbi. Allah şurada bir ışık görüyor musunuz siz de? Oraya koşacağım. Koşamıyorum. Işık var orada bir daha ya. Bak koşamıyorum. Ben Arkadaşlar. Bir şeyim yok kılıç. Arkadaşlar. Allah rehber. Arkadaşlar beni affedin. Lütfen beni affedin. Ayarlara gidip Primate'den elmas kılıç alacağım. Ne olur affedin beni. Vallahi ne olur. Allah sizden razı olsun arkadaşlar ya. Allah sizden razı olsun. Razı razı. Oh be. Korkuyorum arkadaşlar ya, korkuyorum. He, yanlış tarafa koyuyormuş. Arkadaşlar sizden razı olsun bir şey demediğiniz için. Hatta bir büyülü altına elma da alayım bir altmış dörtlük. Sonra bir elmas kılıç almam gerek. Kılık kılık kılık. Allah'ım. İşte arkadaşlar sadece abone olursanız bir daha bunları yapmayacağım. Sonsuza dek yapmayacağım. He, ne oluyor? Ses gelmiyor.
Ne oluyor arkadaşlar orada? Arkadaşlar zor bu zor. Tamamdır arkadaşlar. Şu gördüğünüz ışıklı yere gidiyoruz. Burada ışık var ama ne? Doğu piçi varmış.
Bunu giy, çıkart onu üstündekini.
Dur. Dur. Şş, videodayım anne. E bu arada arkadaşlar okuldan geldim de ondan. Arkadaşlar şuraya ağaç ev gibi bir şey yaptım. Sabah oluyor. Allah razı olmasın. Abi öleceğim bir sıradan. Yanlış yere mi gireyim?
Bana vuruyor. Babasına vurayım. Ne oluyor arkadaşlar orada? Kavga. Bunları kavga ettirdim arkadaşlar. Kavga ettiler. Bakalım. Yenilenme, dayanıklılık, ateşe dayanıklılık, emiş. Bu güzel güçmüş ya bu da. Arkadaşlar ben bir ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Ama ağaç büyük olacak. Evet büyük olacak. Doğru büyük. Şu dağa çıksam mı ya? Ya ölürsem çıkacağım. Tam çıkarken ya ölürsem ne yapacağız? He? He? Ne yapacağız? Aa. Arkadaşlar atlıyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. kırk beş bloktan atlayacağım. Normalde yapamazsam. Bak bu blok, bu kadar bloktan bir de altın elmayla ölürsem bana yok. Hadi bismillah. Ana canım gitmedi. otuz beş blok yukarıda. Arkadaşlar ben evimi değişik bir ev yapmak istiyorum. Ama farklı olacak. Bak farklı. Farklı. Anlatırız ya siz. Ya bunları at ya. At bunları. Ya da kalsın. At. Toprağa at. At. Şunların yarısı kalsın. Şunları at. Demir baltayı at. Şunu at. Şunu da at. Onu.
Öncelikle şuranın yukarısına bir ağaç evi yapacağım. Arkadaşlar e, video bu kadardı. Benim bir yere gitmem gerek. Görüşürüz. Diğer videoda ağaç evi tamamlayacağım.